Eğer çocuğumuz okula başlayacaksa başlamadan önce lütfen bu uyarılarımı dikkate alın. Çocuklarımızın göz kontrollerini yapalım. Daha yeni kliniğimizde bir çocuğumuzun göz muayenesini yaptık bilgisayarlı sistemde. Çocuğumuzda hem miyop hem de astigmat sapladık. Yani uzağı biraz az görüyordu ve biraz da bulanık görüyordu. Bu durumda çocuk okula başladığında, okula gittiğinde, özellikle arka sıralara oturduğunda tahtayı görüp yeterince ders anlayamayacağı için sanki çocuğumuzda bir başarısızlık varmış gibi, aslında başarılı bir çocuk olduğu halde başarısızmış gibi algılanacak. Halbuki çocuğumuzun göz problemini düzelttiğimizde her şey tamamen kolayca normale dönecek. Bunun için okula başlayan çocuklarımızda göz muayenesi yapılmadıysa lütfen bir kere yapalım. İkinci söyleyeceğim, çocuklarımızın rutin kan tahlillerine bakmak senede bir kere mantıklıdır. Çocuklarımızda demir eksikliği, vitamin eksikliği gibi durumlar varsa halsizlik, yorgunluk gibi semptomların yanında öğrenme güçlüğü gibi semptomlar da ortaya çıkabilir. Bunun için lütfen çocuklarımızı eğer son bir senede, iki senede yapılmadıysa okula başlayacak olan çocuklarımıza rutin kan kontrollerimizi de yaptıralım. Üçüncüsü de yine okula başlayacak çocuklarımızda lütfen paket ürün yememeyi öğretmiş olalım. Okulun kantinlerinden abur cuburlara çabuk ulaşabileceklerdir. Bunlardan tüketmemesini sağlamaya çalışalım. Ve son olarak söyleyeceğim şey de çocuklarımıza lütfen el yıkama alışkanlığı kazandıralım. Okula yeni başlayan çocuklarımızda çok hasta olma durumunu fazlaca görüyoruz. Genellikle her ay bir kere hasta oluyor okula yeni başlayan çocuklarımız. Bunun için el hijyenine dikkat edelim. Eve geldiklerinde de elini yüzünü yıkadıktan sonra burunlarını da yıkayalım. Bu şekilde daha az hasta olmalarını da sağlayabiliriz.